Kadına yönelik şiddetle mücadele devletimizin öncelikli ve kararlı bir şekilde sürdürdüğü toplumsal bir sorumluluk alanıdır. Bu kapsamda KADES aracılığıyla kadınların acil durumlarda güvenlik birimlerine hızlıca ulaşması hedeflenmektedir. 2025 yılı Mart ayında Kırşehir'de 204 kullanıcı tarafından KADES uygulaması indirilmiş, vatandaşlarımızın dijital güvenlik araçlarına erişimi arttırılmıştır. Ayrıca kolluk kuvvetlerimiz tarafından 771 kişiye yüz yüze eğitim verilmiş, kadına yönelik şiddetin önlenmesi, hak arama yolları ve KADES uygulamasının kullanımı konularında kapsamlı bilgilendirmeler yapılmıştır.